Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü videomuzda e, animasyonlu bu navbar'daki hamburger butonunu e, yapmayı öğreneceğiz. Bir e, animasyon kütüphanesi kullanarak JavaScript'ten e, şu şekilde bir prototipini, prototipini göstereyim. E, şu şekilde ufak bir animasyonu var. Buraya işte contact kısmınızı, işte buraya sosyal medya linklerini vesaire koyabilirsiniz. Buraya hakkınızda kısmını koyabilirsiniz. Buraya belki hani şirketiniz varsa e, buraya işte harita vesaire yerleştirebilirsiniz. Orası size kalmış. Bu şekilde tatlı bir animasyonla e, web sitenizi e, farklılaştırabilirsiniz ötekilerden. E, lafı çok fazla uzatmadan hızlı şekilde e, kod ortamımızı şöyle açaraktan başlıyorum. E, hızlı bir şekilde H T M L dosyamı oluşturuyorum. C S S dosyamı ve her zamanki gibi JavaScript dosyamı oluşturuyorum. Şöyle yine C S S dosyamı ekledim. Kapatamadım. Ardından buraya JavaScript dosyamı ekledim. Bir de eee, bir tane daha kütüphane olarak kullanacağımız G S A P'i kullanacağız. Şöyle C D N'ini alalım. Şuradan G S A P yazalım. En üsttekini ve son sürümünü şöyle kopyalayıp kod ortamımızı açarak burada buraya tekrardan yapıştırıyoruz. Böyle çok boşluk bıraktı. Şunu da kapatalım. Ee, ve ufak ufak live server'ımı da açaraktan kodlarımı yazmaya başlıyorum. Ee, ilk başta container'ımı oluşturarak başlayayım. Ardından içine bir navbar gelecek. Ee, bir H iki ile şöyle bir ismine logo diyelim. Burası böyle bir logo olsun. Ardından bir div daha oluşturup buraya navigasyon barımdaki linkler gelecek. Ben bunları H dört ile yazayım. Navlink diyelim. Ne diyelim mesela, işte ana sayfa olsun. Ardından, e, mesela ne olabilir? Çok da bilmiyorum ama işte müşteriler diyelim buraya. E, buraya işte projelerimiz diyelim. Burayı böyle bir sallayalım bir şeyler.
Nav linkslerimizi oluşturduktan sonra navigasyon barımız bitiyor. Bir de tabii ki şu hamburger class'ıyla o çizgilerimi kendim oluşturacağım. Hamburger vereyim ismine. İçine de çizgi diyelim. Genel bir şey verelim. Ardından çizgi bir diye de bunu bir spesifikleştirelim. Bunları da çizgi iki, çizgi üç diyelim. Ardından e, navigasyonum bitti. Bunun altına bir tane ben bir about kısmı oluşturacağım. Yani ismini about diyorum. İşte tıkladığımız zaman bu açılan sarı renkli penceremiz. Ee, bunu oluşturuyorum şu anda. Bunun ismine bir about diyorum. Ee, ardından bir tane daha içini düzenliyorum şu an. Buna social links diyorum. Ve ardından içine her birinin sınıfı social link olan işte Facebook. Şöyle çeşitlendirelim. İşte YouTube diyelim. İşte LinkedIn diyelim. Buraya da Twitter diyelim. Fark etmez. Bunun altına bir de text oluşturalım. About text diyelim. İçine bir tane H iki ile işte hakkımda diyelim. Ardından buna bir tane çizgi çektikten sonra bir lorem otuz vesaire oluşturalım. Yazı yazalım. Bu about kısmımız da bittikten sonra container'ımızın içine bir de text isimli böyle rastgele işte burada e, sayfanızın devamı olacak yani. Bu sefer iki yüz oluşturalım, çok fazla olmasın. Buradan da açalım. Evet, şu şekilde bir şey oldu. Şu an çok çirkin gözüküyor. Ardından hızlı bir şekilde C S S'ime geçiyorum. Bunları hızlı hızlı yazıyorum. Margin'imizi verelim. Ee, ardından hızlıca navbarıma geçeyim. Bunun bir genişliği tamamını kaplasın. Display'ime flex vereyim ve bunları biraz dikey olarak ortalayalım. Ee, ardından biraz da bunları yukarıdan aşağıdan boşluk bırakalım şu şekilde. Ee, ardından nav links'ime gelelim. Buna da bir display flex vereceğim. Ve margin left'imi auto yaparak bunları en sağa doğru yerleştiriyorum. Ee, bu arada şu hamburgerin de gözükmesi için buna şimdilik geçici olarak şöyle bir şey verip background'unu da bir red vereyim, gözüksün orada. Ee, bunlara ardından ne verelim? Biraz bunları da yukarıdan aşağıdan Ortalayalım şöyle. Ve sağdan biraz bir kutumuzdan ayrılsın. Ee, onun dışında her bir linkim için bir margin vereceğim. Şu şekilde böyle yeterli. Ardından bu arada ben bu fontu da hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorum Google Fonts'tan. Yine klasik Montserrat'ı yapayım. Bu fontu seviyorum da. Şöyle import'tan bunu biz C S S dosyamızın en üstüne ekleyelim. Ardından font family'yi ben container'ın içine yapıştırsam olacak gibi. Evet. Bunları da ayarladıktan sonra ufaktan hamburgerimi şekillendirmeye başlayayım. Şimdi e, bu hamburger için ben e, display flex vereceğim yine. Buradaki çizgileri önce bir şu şekilde aslında çizgilerimi de göstereyim size. Bunlar bu kırmızının genişliğinin tamamını alacak. Ardından yükseklik olarak da bunlara bir sıfır iki rem vereceğim. Bir arka plan olarak da black vereyim ki birazcık gözüksünler bunlar. Ee, onun dışında bunlar şu an yan yana duruyor. Flex direction column vererek bunları üst üste dizdim. Ardından bir de justify content'te space evenly vererek bunları birazcık e, şu şekilde yerleştiriyorum. Bu arada şunları da artık düzenleme vakti geldi. E, yüksekliğini birazcık düşürelim. Genişliği üç rem iyi gibi. Arka planı da artık kaldırabiliriz bu şekilde. Ee, buna pointer events'ine, yani herhangi bir tıklama özelliği her e, kaldırıyorum bu çizgilere. Ben hamburgere tıklayacağım çünkü çizgilerle işim yok. Bunun da cursor'ını değiştirelim. Ee, nereye geçelim şimdi? Aşağıdaki bir text'i yapılandıralım. Bu text'imiz için yukarıdan bir beş rem verelim aşağıya. Ee, ve birazcık line height verelim. Çok sıkışık olmasın. Onlar yeterli. O zaten örnek sadece. Şu kısma gelelim. Bu şu an orada duruyor. Fakat az sonra bunu e, gizleyeceğiz. Şimdi buna ben about vermiştim sanıyorum. Aynen, about vermiştim. Buna şimdi ben position'ına fixed vererek ekrana istediğim gibi yerleştirmek istiyorum. Ee, yukarıdan sıfır, sağdan bir sıfır verelim.
Evet, çok çirkin oldu. Buna böyle şu şekilde vereyim. Bunun ama width'ini de değiştirmem gerekiyor tabi haliyle. yüzde yetmiş verelim şu şekilde. Ardından buna bir arka plan vereyim, görün. Height'ının yine yüzde yüzünü alacak şu şekilde. Ee, ardından bunu ben içindekilerin rengini black yapacağım ve background olarak da kendi seçtiğim şeyi e, rengi yazıyorum. F D F D E bir. Şu şekilde o krem bej rengi biraz. Ee, bunları da ayarladıktan sonra şimdi o yuvarlaktan böyle bir geçiş kısmını, şu geçiş kısmı için C S S kodumu yazıyorum. Clip Path'ten böyle bunları bir yuvarlığa alacağız. Şimdi bunu şu şekilde ben size göstereyim. Ee, şu şekilde gösterecek olursam, bunu bu arada şöyle göstereyim. Ee, şu şekilde bunları yuvarlığa alıyoruz ve bunu ben buradan e, bunu yüzde seksene alıyorum. Birazcık şu sağ yapıyorum çünkü sağ üst köşeden getireceğim bunu. Ee, şunu sıfıra alıyoruz. Sıfır da çok daha aşağıda oldu. yüzde on, yüzde yirmi alalım. Bunu da hatta birazcık doksana alalım. Aynen bu şekilde ee, az çok iyi gibi. Bunu da elli piksel yapayım şimdilik, küçük olsun. Şimdi tekrar sekseni düşürebiliriz. Boyutu küçüldü çünkü. Ee, onun dışında aynılarını ben bu e, Safari'de vesaire diğer tarayıcılarda çalışması adına bu kodu da tekrardan aynısını yazıyorum. Onun dışında bunu ilk başta bir şekillendirelim. Şimdi ekranımız açıldığı an böyle gözükecek. Ama bunu ben biraz bir düzenlemek istiyorum. Şu şekilde. Ardından Social Links'te benim şu Facebook, Twitter'ımın yazdığı kısım. Buna bir yukarıdan on rem boşluk verdim. Sağdan bir altı rem boşluk verdim. Ardından bütün social linklerim için e, font size'larını dört rem verdim. E, yukarıdan aşağıdan hepsi için sıfır nokta beş rem, sağdan soldan gerek yok.
Hop, bunu şu şekilde yazmam gerekiyordu. Ee, onun dışında bunların üstüne gel geldiğimizde mouse'umuzu da değiştiriyorum. Onun dışında aşağıdaki hakkımda text'ini düzenliyorum şu an. Zero auto. Bunu aslında böyle değil de altı rem verelim direkt. Aynen. Şunlarla da çünkü aynı doğrultuda olsun. Ee, line height verelim buna da yine biraz bir satırları arasına boşluk bırakalım. Solid black ile bir pencere oluşturup padding veriyorum buna biraz. Ee, güzel oldu gibi. Ardından about text'imizde başlığımız H iki'ydu. Buna birazcık margin bottom veriyorum. Ardından H R'ımız için de, yani o çizgimiz için de aynı şeyi yapacağım. Hatta bir rem vereyim bunun için. Bunu birazcık da daha bir siyahlaştıralım. Ve genişliğini yüzde kırk ya da otuz vesaire alalım bunu. Hmm, onun dışında ne yapsam, yirmi yapayım hadi. Ee, buramız aşağı yukarı hazır hale geldi. Ee, şunların üstüne geldiğimizde rengimizi de değiştirelim. Color'ımız gray olsun ve ufaktan JavaScript'ime de geçeyim. Ee, JavaScript'imde ilk başta benim kullanacağım şeyler. Bu arada bu ekrana geldiğimiz zaman e, şu hamburger butonunu ve logoyu buna dolayısıyla z index verip bu logoyu da bunların üstüne çıkarmam gerekiyor. Yoksa tekrar tıklanabilir halde olmayacak. Aynı şekilde logoma da vereceğim. Fakat bunda işe ee, yaramadı. Bir saniye. Şunları bir açalım. Tamam. Şimdi ilk başta hamburgerimi alayım. Onunla sonra ilgileniriz. Hızlı bir şekilde bizim devam etmemiz gerekiyor. Şu şekilde hamburgerimi aldım. Ardından benim başka kullanacağım şeyler de bu about kısmım var. O sarı alanlı container. Onu da şu şekilde çektikten sonra hamburgerime bir event vererek başlıyorum. Click eventinde şunları yap diyorum. İlk başta e, tıkladığım zaman ben bu about'a Bir sınıf atayacağım. Class list toggle. Evet, doğru yaptım. Burada niye bana böyle bir şey veriyor? Hmm, add event listener. Click'ten hop, şuraya fonksiyon oluşturmamışız. Yanlış yazmışız. Ardından T bir ile yavaş yavaş ben G S A P'imi kullanmaya başlıyorum. G S A P'te bir timeline oluşturacağım. Ee, bu timeline dediğimiz şey de e, birazcık, bakın, tıkladığım an her şey aynı anda gerçekleşmiyor. Bak, bunlar birazcık daha geç geliyor. Yani ilk başta sarı şey geliyor, ardından linklerim, ardından da hakkımda kısmı. O yüzden aralara birazcık gecikme ekleyebilmek için bu G S A P'in timeline fonksiyonunu kullanıyoruz. Ardından ben bu hamburgere ilk tıkladığımda buna işte open ya da işte açık e, şeyini koyuyorum. Sınıfını ekliyorum, sınıf ismini ekliyorum. Ardından diyeceğim ki bunun sınıfları arasında açık var ise e, ilk başta benim bu yine T bir ismini kullanıyorum bütün hepsi için. To'da şuna doğru diyorum. About'uma ilk başta ismini yazıyorum. Ardından e, animasyonumuzun süresini yazıyoruz. sıfır beş sıfır yazalım. E, ve ben bu clip path'imi ben bu clip path'imi işte beş bin piksel ya da üç bin piksel olarak şimdi ayarlayacağım. Şu şekilde yazıyoruz. iki bin piksel diyelim. Evet. Bunlar aynı şekilde kalacak hemen hemen. Bu böyleydi sanırsam. Ve fonksiyonumuzu bu şekilde bitiriyoruz. Evet, tıkladığım zaman açıldı. Ardından open'ı tıkladığımda kaldırıyor. Fakat onun animasyonunu henüz eklemedim. Ee, else'de ise bunun aynısını alacağım. Fakat ilk baştaki haline çevireceğim. Bu elli piksel olarak yapalım. Şu şekilde bu animasyonumuz oluştu. Kolayca. Fakat ben bu hamburger kısmını da ee, birazcık ona da animasyon katmak istiyorum. Dolayısıyla T birden to dedim. Ee, burada tırnak açıyorum. Eğer ben bunu JavaScript dosyama bu şekilde e, değişkenlerle tanıtmadıysam, dosyadan çekiyorsam bu şekilde çekiyorum. İsmini çizgi bir olarak alıyorum. Yani en üstteki çizgimiz için sıfır beş saniye sürecek. Ee, ve bunun için Y'de kırk beş derecelik Yok, R değil, direkt rotate olarak kırk beş derece bunu ben oynatacağım şu şekilde. Ardından öbür çizgiler için de oluşturuyorum. Çizgi ikimi direkt ben e, kaldıracağım. Buna display'ine none diyelim. E, öteki için ise ters taraftan eksi kırk beş derece olarak döndüreceğim. Ters taraftan kırk beş derece. E, bunları şu şekilde şimdi gözlemleyelim. O, bunlara e, sınıf belirttiğim için nokta koymayı unutmuşum. Fakat aha, evet. Şimdi timeline yaptığımız için bunları yukarıdan aşağıya doğru sırayla okuyacak. İlk başta benim bunu okudu. Ardından bunları seçti. Ben bunları ötekilerle eş zamanda ayırmak için şöyle eksi eşittir sıfır nokta beş yaparak bunu sıfır nokta beş saniye erken yap. Yani bununla aynı anda çalıştır diyorum. Bunları buralara da ekliyorum şu şekilde ve tıkladığım zaman <laughs> böyle bir şey oldu. Ee, onun için aa, bunu çizgi üç yapmayı unutmuşum çünkü. Şimdi şu şekilde bir şeyim benim elimde var şu an. Bunları şu aşağıda yapalım. Fakat benim burada bunları birazcık üsttekini biraz aşağı, alttakini de birazcık yukarıya oynatmam gerekiyor. Şu şekilde bunu Y doğrultusunda beş piksel aşağı oynatıyorum. Üçüncü çizgimi ise eksi beş oynatıyorum. Burada ise rotate'imiz tekrardan en başa dönecek. Y'miz en başa dönüyor. Ve bunun display'ini de tekrar blok olarak çekiyorum. Şu şekilde oldu. Bu arada e, şunlara veriyoruz şeyimizi şu şekilde. Tamam, buna verdik. Bunu hallettik. Ardından çizgilerimi hallettim. Bu arada bunu to değil setle ayarlamam gerekiyor. Çünkü burada bir animasyon yok. Yani bunun kaybolması bir animasyon şeklinde olmayacak. Direkt set diyerekten, hatta bundaki süreyi de şu şekilde siliyorum. Çünkü e, orada bir hata fark ettim. Aynen, şu an çok daha temiz oluyor. Onu animasyon şeklinde yaptığımız zaman biraz daha orada karmaşıklaşıyor. Yani vakit kaybediyor. Burada tak diye direkt kaybediyoruz. Ee, bunu da bu şekilde ayarladıktan sonra bunların biraz gelişini geciktirelim. Tak diye hani hep oradalarmış gibi değil de ben tıkladığımda geliyorlarmış hissini yaratalım birazcık. Onun için e, bu çizgilerimden sonra Ben tekrardan to değil, bu sefer from to olarak ayarlayacağım. Ee, iki farklı burada davranış oluşturacağım. Şimdi benim nav links değildi, social links'ti. Bunları bir saniye sürsün bu sefer. Ee, şimdi şuradan şuraya diyeceğim. İki farklı bu sefer e, şekilli parantez oluşturuyorum. Şimdi opacity'sini, yani e, bunun görünürlüğünü sıfırdan bire alıyorum. Ve bunun için herhangi bir geri gecikme yapmayacağım. Ardından bir de ben about text'im için aynı şeyi yapıyorum. Fakat bunu birazcık daha erken başlat diyorum. Ee, sıfır nokta yetmiş beş saniye olabilir. Şu şekilde bir deneyelim. Tıkladığım zaman bu geldi. Fakat alttaki about text'im olmadı. Ee, onu da şuradan tekrar kontrol edeyim. Class'ım böyle. About text'im bire geliyor. sıfır nokta yetmiş beş saniye erken olacak. Fakat buradaki animasyonumuz e, hala çalışmıyor. Onu tekrardan bir inceleyeyim. Bir saniye sürecek. Opacity'miz sıfırdan bire gelecek. Ha, buraya S yazmamam gerekiyor. Ee, şu şekilde aynen. Şu an çalışıyor. <laughs> İşte kodlamanın yine kötü yanlarından bir tanesi. Ee, bunları tekrar geri götürmeme gerek yok. Bunları hallettim. Aynen aşağı yukarıyı hemen hemen animasyonumuz bu şekilde. Fakat ben buradaki e, logomu yapamamıştım. Hızlı bir şekilde ona bakayım. Buna Z index verdiğim zaman işe yaramıyor. Bunu da şu şekilde tekrar deneyelim. H iki için Z index vereyim. Fakat bunun bir çalışmama sebebine şuradan bakalım. Şimdi logom burada gözüküyor benim. Logom benim burada gözüküyor. Ee, fakat buradaki Z indeksim gelmiyor sanırsam. Onun sebebini henüz anlayamadım. Büyük ihtimal çok basit bir hata yapıyorum.
Oh, buna I D'sine de <laughs> onun I D'sine de şey vermişim çünkü e, C S S'teki gibi kare koymuşum. Şu an her şeyin takır takır çalışması gerekiyor. Ee, biraz hızlı yapmaya çalıştığım için videoları, e, daha uzun tutmamasına uğraşıyorum. Fakat istemsizce yirmi dakikayı sürekli geçiyor. Ee, sizlere de hani bir şeyleri daha fazla anlatmaya çalıştığım için vesaire birazcık da yani benim de tabii, e, işte bu tarz hatalar yapmamdan kaynaklı. Fakat, e, zamanla bunu da düzeltmeyi düşünüyorum. E, animasyonumuz bu şekildeydi. E, beğendiyseniz, e, videoyu da beğenebilirsiniz. Yine anlamadığınız yerler varsa, e, bakabilirsiniz. Bu arada kullandığımız ani-, e, animasyon kütüphanesini de şu şekilde göstereyim. Siz bunlardan, e, dök-, e, dokümantasyonundan, e, daha fazla bir sürü bunların özellikleri var. Onları da inceleyebilirsiniz. E, biz ufak bir kısmını kullandık şu şekilde. Ee, yani topu topu yirmi satır JavaScript kullanarak bu animasyonumuzu şu şekilde tatlı bir animasyonumuzu gerçekleştirebiliyoruz. Ee, evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Ee, sağlıcakla kalın diyeyim.